Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün artık biraz biraz kış hazırlıklarına başlıyoruz. Dolabımıza yemeklik patlıcan hazırlayıp koyacağız. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Ben her sene öyle hazırlıyorum, koyuyorum. Kışın soğanlı salçasını kavurup yemeğimi hazırlıyorum. Öncelikle malzemelerimiz: 2 tane domatesimiz var, 2 tane kırmızı biberimiz var, 5-6 tane sivri biberimiz var, 1 kilo patlıcanımız var. Videomuza geçmeden önce kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi dilerseniz yapımına geçiyorum. Şimdi patlıcanlarımızı alacalı alacalı soyalım. Tepesini koparalım. Yağsız kızartmadan yapıyoruz. Çok güzel oluyor. Diyet yapan arkadaşlarımıza da birebir çok güzel bir patlıcan yemeği oluyor. Yağsız sevenler için. Bu şekilde bütün patlıcanlarımızı alacalı alacalı soyalım. Bütün patlıcanlarımızı alacalı alacalı soyduk. Bu şekilde ortadan dörde bölüyorum. Ben bu şekilde iri iri doğruyorum arkadaşlar. Siz istediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. Nasıl seviyorsanız. Tamamen tercih sizin. Doğradığımız patlıcanlarımızı leğenimize aktaralım. Biraz küçük gelecek kabımız. Üzerinden 2 yemek kaşığı tuz atıyorum. Ve üstü basar su koyuyorum. Güzelce şöyle karıştıralım. Tuzlu su hem siyahlaştırmıyor hem de çekirdeklerini çıkartıyor arkadaşlar. Çok güzel olur. Mutlaka tuzlu suya bastırın böyle. Şimdi diğer malzemelerimizi doğrarken bu da tuzlu suyun içinde bekleyecek. Patlıcanımızı tuzlu suya bastırdık. Gördüğümüz gibi hemen siyah suyu çıkmaya başladı. Hem siyah suyu çıkacak, acı suyu, hem siyahlığı çıkacak, hem de çekirdekleri çıkacak. Şimdi böyle dururken biz diğer malzemelerimizi doğramaya geçelim. Şimdi biberlerimizin şu tepe kısmını kopartalım. Bunları da iri iri doğruyorum. Kırmızı biberimizin de şu tepesini kopartalım. Çekirdeğini çıkartalım.
Kırmızı biberimizi de tekrardan bu şekilde iri iri doğruyorum. Şimdi domatesimizi olabildiğince ince ince soyalım. Kabuklarını fazla kalın soymayalım. Elimizden geldiği kadar incecik soyalım. Şimdi soyduğumuz domatesimizi bu şekilde doğrayalım. Küp küp doğruyorum. Şimdi doğradığımız domateslerimizi tenceremize alalım. Şimdi tenceremi ocağıma alıyorum. Tenceremi ocağıma aldım. Biberlerimiz ve domatesimiz güzelce sotelenirken patlıcanımı tuzlu suyun içinden çıkartıyorum. Patlıcanımızı şöyle bir karıştıralım. Nasıl acı suyu çıktı bakın, simsiyah. Şimdi bu suyu süzüyorum. Tekrardan duru su koyacağım. Tekrar duru su koydum. Şöyle bir daha şöyle yavaş yavaş karıştıralım. Şöyle yapalım. Bu suyunu domatesimizi ve biberimizi sulandırmaması için şöyle hafiften suyunu sıkalım. Şöyle yapalım. Çok fazla değil. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Suyunu sıkmazsak domatesimizi sulandırır. Buzluğa koyduğumuzda da poşetin içi hep sulu olur. Böyle koyarsak buzluğa koyduğumuzda fazla su olmuyor poşetin içinde. Biberimiz ve domatesimiz 2-3 dakika sotelendi. Şimdi patlıcanımızı ilave edelim. Ve patlıcanımızı güzelce alt üst karıştıralım. Patlıcanımı koyduktan sonra tam 7 dakika soteledim. Hafiften böyle ara ara dipten dipten karıştıra karıştıra tam 7 dakika soteledim. Fazla yumuşatmayalım. Bir de kışın zaten pişecek buzluktan çıkınca. Böyle diri diri kalsın. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Soğutmaya geçelim. Şimdi sotelediğimiz patlıcanlarımızı tepsimize bu şekilde koyalım. Güzelce soğutalım. Siz de böyle kızartma süzgeciyle çıkartın. Dibinde su kalırsa suyunu almayalım.
Gerçekten kışın çok güzel oluyor arkadaşlar. Kesinlikle deneyin. Yazın pek önemsemiyoruz ama kışın çok güzel oluyor. Hemen hazırlıyoruz. Öyle rahat oluyor ki ben her sene böyle koyuyorum. Çok da rahat oluyor. Hemen soğanın salçasını kavurun. Üstüne birazcık sıcak su. İsterseniz kıymalı yapın, isterseniz sadeli yapın. Nasıl istiyorsanız öyle yapın. Ama gerçekten çok lezzetli, çok nefis oluyor. Şimdi bunu tamamen soğuyana kadar bekletelim. Patlıcanımızı bir saate yakın beklettim. Güzelce soğudu. Soğuduktan sonra şimdi dolap poşetimize koymaya geçelim. İsterseniz çıt çıtlı poşet kullanın. İsterseniz bu şekilde normal poşet kullanabilirsiniz. Bu şekilde içine yavaş yavaş koyalım. Gördüğümüz gibi diri diri kaldı. Fazla kavurmayalım. Fazla kavurursak yumuşak olur. Bir de kışın pişireceğiz. O zaman daha da içinde, yemeğin içinde ezilir. Patlıcanımın yarısını bu poşete koydum. 2 poşet yapacağım. İsterseniz kişi sayınıza göre bir poşet yapın. Şu şekilde havasını alalım bastırmadan. Sadece poşete bastıralım. Ağzını şöyle yapıp düğümleyelim. Biraz burada 4 tane kadar boşluk bırakıyorum. Ve patlıcanımı şu şekilde içine yayıyorum. Bu şekilde yaparsak dondurucuda daha az yer kaplıyor. Diğer poşetimizi de bu şekilde hazırlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi iki poşeti hazırladık. Bu şekilde dondurucunuza müsait yerine koyabilirsiniz. İstediğiniz kadar verdiğim ölçülerle hazırlayabilirsiniz. 3 kilo, 5 kilo ne kadar istiyorsanız. Bugünlük tarifim bu kadar. Eğer beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.